Gümüşhane'nin merkezinde hizmet vermeye başlayan bu mekan kaliteli konsepti ve seçkin atmosferiyle şehrin dikkat çeken mekanlarından birisidir. Her detayıyla özenli ve her ortamıyla samimi. Günün her saatinde keyifli vakit geçirebileceğiniz nezih bir mekan. Siz de bu ambiyansı yerinde yaşayın, farkı kendiniz görün. Siz de markanızı GümüşNet yayınlarında konumlandırarak şehrin nabzını tutan içeriklerde yerinizi alabilirsiniz. Reklam ve tanıtım için bize DM yoluyla ve mail adresinizden ulaşabilirsiniz. Yıl sonu yaklaşırken Türkiye'nin ekonomik gündeminin en önemli başlıklarından biri yine asgari ücret. Gözler belirlenecek yeni ücret seviyesine çevrilmiş durumda. Biz de toplumun nabzını tutmak için mikrofonlarımızı sahalara taşıdık. Mikrofon bizde, söz Gümüşhane'de. Sizce yeni yılda asgari ücret ne kadar olmalı?
En az 30 olmalı ki millet rahat edebile. Şimdi zaten her şey pahalı. Ucuz, ucuz bir şey kalmadı. Eskisi gibi değil. Muhakkak 30'a çıkması lazım ki yine de tam rahat edemezler ama yine bir nebze de olsa onlara serinlik getirir gibime geliyor.
Asgari ücret şu an 30'un üzerinde olması lazım yani. 30'un üzerinde olsa vatandaş daha rahat der diye düşünüyorum.
Bence 40.500 olmalı.
Sizce yeni yılda asgari ücret ne kadar olmalı?
En az 50 bin lira olması lazım. Ondan başkası yaşam şartları ağır. Haksızlık var, adaletsizlik var, gelir dağılımında bozukluk var. Bu nereye gidecek bilmiyorum.
Yani bence yeni yılda asgari ücret takribi bir 50 bin TL olmalı. İnsanların asgari ücretle geçinmesi gün geçtikçe daha çok zorlanıyor. Hele ki artan piyasadaki şeyler, fahiş fiyatlar. Biz buna da karşıyız. Yani zam gelmedikçe esnafımıza sesleniyorum, zam yapmamaya çalışalım. Mümkün olduğunca birbirimize bu zor günlerde destek olmamız lazım. Öyle düşünüyorum.
Yani 22, 23 olabilir.
Şu an asgari ücret 22.
22.
Hadi 22-23 mü olsun?
22, 25 olsun.
Şu anki piyasaya göre, Efe tüfeğe göre en az ortalama 35 bini olması lazım. Olması biraz zor ama bir ihtimal. 22,5'a şu an geçinme şansımız sıfır. İnşallah olur.
Bu enflasyonda en az 35-40 olması lazım. Çünkü hayat çok pahalı. Yani bu geçim çok zor. Dediğim fiyat başka kurtarmaz.
Şu anki asgari ücretimize baktığımız zaman enflasyonla beraber bir 33-34'leri bulması gerektiğini düşünüyorum. En azından insanların hem alım gücü açısından hem de istediklerini yapabilmesi açısından. Yani şu an fazlasıyla batık durumdayız. En azından öyle düşünüyoruz.
Hayat şartlarına bakarsan 30 olmalı bence. Yani çünkü 22 hiçbir şeye yetmiyor. Kiralar başına almış gidiyor. Geçim zor.
30. Bence 30 olmalı.
Yeni yılda asgari ücret ne kadar olmalıdan ziyade fiyattan çok enflasyon ve deflasyon yansıması. İsterse 30 lira 40 lira versin. Enflasyon arttığı sürece 30 lira da biter, 40 lira da biter. Yani enflasyonu düşürmek burada daha önemli verilecek asgari ücret miktarından çok.
50 milyar lira olmalı. 50 milyon olmalı. Öyle hayat şartlarının ortamı öyle. Ev kiraları belli. Ortam belli. 50 milyonun aşağı şey etmez ki. İşin alttan çıkmaz. Bu işin alttan çıkılmaz kızım.
Asgari ücretin ne kadar olmasından ziyade kaç lira olursa olsun, örnek veriyorum 30 lira da olsa bence yükselen şeyler eskisi gibi fazla olmamalı. Mesela ücretler anlamında konuşuyorum. Aldığımız ürünler olabilir. Veya hayatımızda kullandığımız dolmuş, taksi, yakıt, evimize aldığımız gıda malzemeleri de olabilir. 30 lira olabilir mesela. Çok fazla bir şey istediğimiz yok ama şu anda bugün bu senenin ücretleri aynı kalırsa bizim için 25 lira da olsa önemi yok ama 30 lira yapıp da bizim masraflarımız 40-45 milyarlık olacaksa asgari ücret yerinde kalsın. Bu senenin ücretleri de aynı kalsın.
35 lira değil mi? Çok pahalılık ya. Ben zaten 20 bin lira şey ev kiraları. Benim beyim 36 yıl çalıştı. Ha şimdi 30 bin lira maaş alıyor. Vallahi geçinemiyoruz.
40 lira bekleyerek yani. 22 lirayla bir insan hem ev kirası verip hem evini geçindiremez. 5 lira doğalgaz geliyor. Hem doğalgaz, elektrik, su. 20 lira zaten ev kirası. Benim çocuğum 22 liraya çalışıyordu. Çıktı bak girdi özele. Özelde gece yarısına 3'e kadar fırık atıyor ortalıkta.
Minimum zaten 35 bin lira olması lazım. Yalnız bu asgari ücretin bu kadar çok çıkmasındansa ben aslında enflasyonun yerinde kalıp alım gücünün yavaş yavaş artmasını istiyorum. Yani asgari ücretin her seferinde artması demek şu da oluyor. Diğer zamları peşinden getiriyor. Ama dediğim gibi yine minimum 35 bin lira olması lazım.
40 milyar olmalı.
35 olmalı. Yani açlık sınırının altında yine de oluyor ama yine de normal gibi gözüküyor.
Asgari ücreti bilmem, ben memur emeklisi olduğum için en az bizim maaşımız yani 40 lira olması lazım en az. Kendileri alıyor dünyanın parasını, bize gelen de yok. Memur emeklisini düşünen yok.
Gümüşhane sokaklarında birbirinden değerli görüşler dinledik, cevaplar aldık. Siz de düşüncelerinizi yorumlarda bizimle paylaşabilirsiniz. Güncel röportajlar ve yepyeni içerikler için Gümüşnet'i takip etmeyi unutmayın. Ayrıca bizi takip eden izleyicilerimiz arasından sürpriz hediyeler sizleri bekliyor.